Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Makinamızın bakımını yapıyoruz şu anda. Durumlarımız böyle A'dan Z'ye bütün bilya, kayış, kasnak her şeyi komple söktük. Tekrar geri toplayacağız. Arkadaşlar, çiftlik benim değil. Gurbetteyiz. Yer emanet. Lokanta yok yakında. Lokantaya gidip yemek yiyemiyoruz. Marketten alıyoruz 2 güne bir. Bulduğumuzu yiyoruz. Evime 700 kilometre mesafedeyim. Çalışırken de evime 700 kilometre, 500 kilometre mesafede çalışıyorum. Demek istediğim mesele şu. İş yaparken sosyal medyada paylaşıyorum. Elimden geldiği kadar hatasız, yanlışsız, kimsenin kul hakkını zerrece yememeye çalışıyorum. Elin oğlu %3, %5 döküyorsa ben %1, %2'de nasıl tutarım onun hesabını yapıyorum. Fırsat oldukça her tarlaya girip tanesinin kaybına kadar bakıyorum. Tarla sahibine her sene aman abi bir hata varsa, yanlış varsa, dökerse ederse ben olayım olmayayım bak diyorum. Be ey vicdansız insanlar, be ey vicdansız tarla sahipleri. İşi yaparken diyorsunuz ya Allah razı olsun. Beraber çalışırken diyorsunuz ki çok güzel biçiyorsun. Çok temiz biçiyorsun. Yerde tane bırakmıyorsun. Dökmüyorsun. Sapı samanı istediğimiz kadar çıkartıyorsun. De iş bittikten sonra neyi bahane, niye bahane edip de benim 5-10 bin liramı, 20 bin liramı kesiyorsunuz? Ya şu çektiğim rezillik. Ya yazık günah değil mi arkadaş ya? Çalışırken Allah razı olsun diyorsun. Çalışırken deme ya. Beğenmiyorsan beğenme arkadaşım. Döküyorsun çık de, kırıyorsun çık de, samanı çıkarmıyorsun çık de. Ama o gün Allah razı olsun. Çok güzel biçtin. Bütün makinelerden daha temiz, daha güzel biçiyorsun. Daha çok saman çıkarıyorsun deyip de benim hakkımı niye yiyorsunuz ya? Şu çektiğimiz şeye bak, sapın samanın içerisinde 700 kilometre evden uzakta elin gurbetindeyiz ya.
Yani hiç mi vicdanınız yok, hiç mi insafınız yok? Milyon dolarların içerisinde yüzseniz benim 5-10 bin liramı o helal lokmanın o milyon dolarlarca helal paranın içerisine karıştırdığınızda zehir etmeyecek mi? Bir bidon suyun içerisine, temiz suyun içerisine bir damla affedersiniz idrar damlasa o suyu içemezsiniz. O su helal olmaz. Ya bu mal nasıl helal oluyor? Nasıl boğazınızdan geçip yiyebiliyor ya? Bizim çoluk çocuğumuz yok mu arkadaşım? Demir dövüyoruz yani burada. Çalışırken yine aynı. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Bir gram haram yememeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Hata ile yanlışlıkla dahi bir gram zaten tenezzül etmeyiz ama bir gram yememeye çalışıyoruz. El insaf yani bizim 5-10 bin 20 binimizi kesmek, hakkımıza girmek, çoluk çocuğumuzu boğazdan zehir geçirmek, haram geçirmek nasıl hoşunuza gidiyor? Sonra Allah diyorsunuz. Sonra Allah namaz kitap diyorsunuz. Yazıklar olsun diyorum ya. Yazıklar olsun.